Yedinci ay çıktı. Daha para verecek bazıları bana.
Rüzgar esiyordur.
Ben enayi mi o kadar hemen?
Bizim köy gözüküyordur.
Gitsin alsın abisine malı, bana ne?
Çok rüzgar esiyordur. Siz fark etmeyebilirsiniz ama bakın ağaç nasıl sallanıyor.
İşim olmaz da. Hiç olsun ne olsun benim işim olmaz. Hiç var. Hiç ne boş olsun, boş ver. Benim şey olmaz. Ben paraya gelince hiç sorun değil. Ben para, diye ben huzur istemedim. Ben huzur bitmiş. Ben, ben para istedim, bir sene olmuş, daha para verecek. Benim borcum var. Ben bana mı basayım burada?
Rüzgar durmuştur.
Ya bilemez tabii, tabii.
Yine başladı rüzgar.
Sağa geldim para bunu, sola geldim para, para bunlar. Bize geldim para yok.
Evet, yine başlamıştır rüzgar.
Ben, ben haklısın.
Bu Bilal abilerin arabasıdır.
Ben sana demiyorum ben. Sana demiyorum. O zaman sağ telefon vardı, konuştuk.
Bu Bilal abidir.
Sağa neydi? Bir başına döndü.
Bu Arif abladır. Bu anneannemdir.
Bir başı geçti.
Siyahlı olan. Bu bizim arabadır.
Bilmiyorum. He.
Tanıtayım yani. Bu dedemdir.
Niye?
Yani her şey güzel.
Hayır. Hayır sen ağa mısın sen?
Size köyümü göstereyim biraz. Görün.
Olmaz.
Bakın evler gözüküyor.
Hiç sakın hayır hayır.
Ağaçlar var.
Kusura bakma öyle şey yok. Gitsin abisinden mallasın zaman. Başta maksimum mallasın. Kendi maksimum versin. Hiç kusura bakma.
Biz piknikteyiz. Ama pikniğimizi yaptık.
Ha, ben şöyle yapıyorum. Abi sen ki onu katmayın. Sen başka başka.
Tavukları yedik, kalaları yedik.
Hayır.
Şimdi de oturuyoruz.
Hayır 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 sakın sakın ha.
Çayımızı da içtik.
Hayır.
Bakın biraz dağları gösterelim size.
Ben iki kat buraya vereceğim ben varacağım ben uğraşacağım. Mahkeme para vereceğim ben. Ben satsın paramı versin.
Yakınlaştıralım.
Nerede bu kanun ya?
Bakın.
Ne?
Bakın ağaçları görüyor musunuz? Ne güzel. Şimdi uzaklaştırıyorum.
Ben de yoktur.
Böyle döndürürüz.
Ben çektim kalem dedim.
Yeşillikleriz.
Ne?
Fazla yeşillik yok ama.
Sen şey misin yani? Sana geldi mi? He?
Biraz daha böyle.
Senin zorun ne? Olmaz ama da ya yanlış.
Çok güzeldir.
Yanlış. Kendi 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 billah o.
Bakın anneannem yine konuşuyor. Bu anne morlu.
Kendi etti, kendi bulsun, çeksin sürüsün.
Bu Arife abla.
Ne canım?
Hayır çekiyorum.
Desinler. Onu düşünsün Bağdat.
Evet.
Ben değil.
Biraz ileriye gidelim.
Hı. Ben hiç gerek yok. Sana boş. Sen ne yapıyorum ben?
Bak köyü göstereceğim size.
Ben, ben yer istemiyorum ben. Hadi ben sana görüşürüz.
Bakın size bir taşı göstereceğim.
Kızım nereye?
Böyle gidiyordur işte.
Bakın burası dilek tutma şeyimiz. Durun göstereceğim. Böyle hani dilek tutup koyuyorlar ya buraya. Asıyorlar. İşte o. Bakın bazıları asmış böyle. Gördünüz mü? Güzel yerler değil mi? Böyle işte. Hadi biz piknik alanımıza dönelim. Taşlarımız işte. Bunları öpüyorsunuz. Ben mesela öptüm. Köye gel, buraya daha yeni geldiğimizde. Hadi biz gidelim. Biraz sallanıyor ama yürüyorum ya o yüzden gitmek için. Hadi gidelim biz. Diken battı ayağıma. Biz gidelim hadi. Ben ayağımı temizleyeceğim. Hadi ben kapatıyorum, güle güle.